Bak. Seçtim bak. Al. Yağlıyorum abi. Dandik falan değil. Bu böyle. Bak yaptığı kovana da bak. Anladın mı abi? Al. Kovan nerede? Abi bak. Kovan. Gördün mü? MK2 bu abi. Atılmış kovan hem de. Hiç kesmedim bile. İstiyorsan ağır devirde yapayım. Yağlama çok önemli abi. Al. Tamam mı abi? Tamam, kapatacağım abi.